Fenerbahçe transfer haberleri. Çağlar Söyüncü'nün İstanbul'a geliş saati belli oldu. Süper Lig devleri Fenerbahçe'nin transferiyle yakından ilgilendiği Çağlar Söyüncü ile ilgili hızlı gelişmeler yaşanıyor. Son olarak futbolcunun İstanbul'a geliş saati hakkında lacivertli camiadan bir açıklama geldi. Trendyol Süper Lig'in lideri Fenerbahçe'de hızlı transfer gelişmeleri yaşanıyor. Lacivertli takım, geçici transfer döneminde kadrosunu Leonardo Bonucci ve Rade Krunic'le güçlendirdi. Şu ana kadar kiralık olarak Samet Akaydın ve Umut Nayir'le de yollarını ayırdı. Savunma alanında lokal olarak takviye yapmak isteyen Fenerbahçe, Çağlar Söyüncü için bir süredir Atletico de Madrid ile görüşmelerde bulunuyor. Milli savunmacıyla anlaşmaya varan Fenerbahçe ekibi, Madrid temsilcisinin inadını da kırdı. Avrupa'dan da çok sayıda taliplisi bulunan 27 yaşındaki stoper, bu süreçte sadece Fenerbahçe'ye gitmeyi düşündüğünü kulübüne bildirdi. Bu akşam İstanbul'a geliyoruz. Ünlü gazeteci Fabrizio Romano, oyuncunun bu akşam İstanbul'a geleceğini duyurdu. Edinilen son bilgilere göre 27 yaşındaki yıldız, bu gece saat 02.30'da Atatürk Havalimanı'nda olacak.